Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Öğretmenler Günü için bir afiş hazırlayacağım. Bu arada ses gel gelirse özür dilerim. Çünkü yan tarafta odun kesiyorlar sanırım. Öyle tahminim çünkü. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü bugün. Buradan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, şimdi sizlere Öğretmenler Günü hediyesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar ben malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, benim eşyalarım şöyle bir poşetin içinde şu anlık. Şu an iki tane telefon birden yanımda. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani hepsine sahip çıkamıyorum tabii. Şu an hala kuzenimin evindeyim. Şöyle kameramı yerleştiriyorum. Yani yerleştirmeye çalışıyorum. Hava da bayağı soğuk arkadaşlar bu arada. Daha yeni canlı dersten çıktım. Yani sekiz dakikam var arkadaşlar. Ve sekiz, bu sekiz dakika içinde de sizlere böyle güzel bir video çekmek istedim. Evet, şöyle bir adet keçeli kalemim var. Şöyle bir kağıtta böyle süslerim var. Kalpler falan işte. Üç tane kalbim var. Sonra arkadaşlar ben hemen bir tane kağıt alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Kağıdımı aldım. Geldim. Şimdi kağıdım burada. Şöyle bir kağıdım var. Altına defter alıyorum çünkü bu tahta masa. Yani he, e, yırtılabilir diye. Evet, keçeli kalemlerimle Öğretmenler Günü yazıyorum. Yani Öğretmenler Günü'nüz kutlu olsun yazıyorum. Şöyle böyle bir keçeli kalemle yazacağım bu arada. Evet, Öğretmenler Günü kutlu olsun yazdım. Şöyle bir biçimde Öğretmenler Günü kutlu olsun yazdım. Evet, şimdi kalplerle süsleyeceğim. Bir, birkaç tane kalp yapacağım. Etrafına küçük küçük kalpler yapıyorum. Ardından onları boyayacağım.
Şuraya da yapalım. Bence çok güzel oluyor. Siz de hatta benden daha güzel yapacağınızı biliyorum. Siz de yapabilirsiniz evlerinizde. Evet, şöyle yaptım arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Şöyle bir biçimde yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi süsleyip geliyorum. Yani boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyadım ve renklendirdim. Şimdi bunu malzemelerimle süsleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, benimki şöyle bir şey oldu. Biraz daha süsleyeceğim ama onu sizlerle birlikte süsleyeceğim. Çiçekler yapacağım. İlk önce. Bir sürü çiçekler yapacağım. Bir sürü. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sürü çiçekler yaptım. Bu arada sizlere kardeşimi göstereyim. Cem. Cem Poyraz, gel yanıma. Video çekiyorum şu an. Yayınlayacağım bunu. Çok güzel olacak çünkü. Bakın arkadaşlar kardeşime. Benim kardeşim ismi de Cem Poyraz. Benim ismimi tabii ki de biliyorsunuz, Öykü Yıldırım. Pardon, Öykü. Ee, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Cem'in sizlere bir sözü varmış. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.